Evet arkadaşlar. Güzel bir balık aldı Devrem. Bekir. Of.
Kepçemiz hazır, bekliyoruz.
Kepçemiz hazır, bekliyoruz da. Balığın yorulmasını bekliyoruz artık.
Balık çok güçlü.
Balık çok güçlü, büyük. Suyun içinde görüyoruz şu an. Of of. Of. Yoruldu. Alacağız artık kısmetse.
Daha yorulmadı. Dur. Devrem dur.
Ah.
Evet. Devrem sok artık şunu.
Abi çok uzakta. Artık kalamayı kapat da şey yap. Çek biraz kenara.
Yok yok, kalamayı kapatamam abi, kopar.
Heh, aha. Lan girmedi. Ucundan geçti ya. Hadi. Devrem suyun içine düşeceğim. Heh, aldım.
Aslanım benim be.
Ha, çok güzel ya.
Hadi ya.
Maşallah maşallah.
<laughs> Balığı oldu.
Bugün günün balığı oldu maşallah.
Koy bakalım.
Evet. Bildiğiniz somon yani.
Tamam.
Maşallah maşallah.
Ha, dur.
Devrem şeye de takıldı.
Videoya devam ediyor musun?
De- devam ediyor ediyor.
Et et. Devam et.
Bir buçuk dakika oldu. Onu bir kurtar.
Çok güzel bir merada.
Kenarından al balığı.
Ha, balığı aldık.
Heh, çıktı zaten kendiliğinden. Maşallah, uzaktan alıyorum şimdi. Aynen, onu kaçırma bu Devrem sakın.
İşte.
Maşallah maşallah maşallah. Çok güzel.
Bir de yandan bir fotoğraf alır mısın?
Kapatıyorum artık.